Merhabalar sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <clears throat> Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu için niyetini tut, dinle yapıyoruz. Öncesinde kahve falımız olacak. Sonrasında da sevgili dostlarım tarot mesajlarınıza bakacağım. Niyetleriniz hazırsa hadi gelin kaldıralım. Başlayalım şöyle yorumlamaya. Biraz bekleyelim. Burası niyetler, istekler. Aklınızdan, gönlünüzden geçenler. Şöyle bir bakmak istiyorum. <clears throat> Öncelikle sevgili dostlarım, yakın bir zamanda haneniz içerisinden bir asker uğurlayabilirsiniz. Bir kişiyi bir yere yolcu etmek var. Eğitim için de olabilir. Belki de evlendirip yollayacak olabilirsiniz ama asker rütbesinde bir insan çıkmış. Bunu gönderecek, yollayacak olabilirsiniz. Şimdi çok büyük bir güç elde edeceksin. Bu maddi bir güç olabilir. Manevi bir güç de olabilir. Şurayı görebiliyor musunuz? Hem at gibi çıkmış. Hem de sevgili dostlar çok yakından bakacak olursak bir insan böyle elinde bir değneği var gibi. Bu <clears throat> ruhani bir yolculuktur aynı zamanda. İnanışlarını yaşamaktır. Bazı şeyleri ele almak, ele geçirmektir. Bazı güçlerin sizde toplanmasıdır. Böyle bir enerji akışı gerçekleşiyor gibi ve korunaklı bir zamana geçeceksiniz. İki insan var burada. Bir yere sığınmış gibiler. Görebiliyor musunuz? <clears throat> Kendinizi güvende hissedeceğiniz ortamlarda olacak olabilirsiniz. Bu bir ilişkidir. Bu evinizdeki huzurdur. Belki bir iş yerine başlamak ve orada böyle huzurlu şekilde çalışmak olabilir. Böyle birilerinden destek almak da söz konusu. Bir şeylerin altında böyle bir şeylere sığınmış insanlar var. Burada işte inanışların da olabilir, duaların da olabilir. Yollarınız var ama yollarınız hep silik çıkmış. Yani bir yerlere gitmek istiyor olabilirsin. İçinden kalbinden böyle geçiyor olabilir ama şu an netleşen bir şey çıkmamış. Netleşen bir yol çıkmamış. <clears throat> Ya ama hani kapalı da değil. Şu an itibariyle gidemeyecek olabilirsiniz. Şimdi çok düşünceli bir yapıda aşağıda oturup bekleyen bir insan var. Biraz sıkıntıda kalmış, önü de kapalı çıkmış. Görebiliyor musunuz? Aşağıda oturuyor. Bu siz olabilirsiniz. Bir şeylerin gerçekleşmesi için, bir şeylerin oluşması için bekliyor olabilirsin. Biraz sıkıntılı şekilde bekliyor olabilirsin. <clears throat> Böyle bir insan çıkmış ama önünde Yine şöyle bir suretin olması. Sanki bir hayvan bu insana bir şeyler sunuyor gibi çıkmış. Bu bir inek gibi de çıkmış. Burada <clears throat> bir işinizin, hani siz ummuyorsunuz bunun böyle olmasını ama bir işinizden çok verim elde edeceksiniz. Sıkıntılanmışsınız, sıkıntıya girmiş olabilirsiniz. Maddi konular olabilir, sağlıksal konular olabilir ama burada bu <clears throat> şeklin çıkması aslında olayınızın güzel şekilde bir gidişat alması olarak yorumlayacağım. Bazı sıkıntılar çok çabuk gelip çok çabuk atlatılacak olabilir. Kalbinizi tabii ki birazcık sıkmışsınız, birazcık kendinizi yorduğunuz bir zaman olabilir. Bazı meşguliyetleriniz var olarak çıkmış. Bunlarla uğraşıyorsun. Kafanı toparlayamıyor olabilirsin. Aşağıda dağılan şeyler çıkmış. Belki de bir ilişkinin son bulması bu dağınıklığı yaratıyor olabilir. Ya da bir işin son bulması olabilir. Yani bu şekilde bir dağınıklık sürecim var ama çok kısa zamanda <clears throat> toparlayacağınız bir zamana geçeceksiniz. Burada umduğunuzu bulmak var sanki. Şimdi alt tabağımızı yorumlayalım. Sizler de niyetlerinizi, isteklerinizi tutun. Bakalım. Şöyle niyetin çok güzel akıp geliyor. Görebiliyor musunuz? Sanki güzel bir enerjiyle, güzel bir duayla bu niyetine sarılmış gibisin. Bu da sana çok hızlı şekilde gelecek gibi çıktı. Şimdi şurada çok güzel bir silah çıktı. Bir tüfek diyelim. Burada çok hızlı bir haber alacaksın sevgili dostum. Hızlı haberin ardından 3 kişi mutlu olacak olarak çıkmış. 3 kişi böyle üst üste binmiş şekilde çıkmış. 3 kişi üst üste binmiş. Şurada bir tüfek var. Bu bir haber. Bu haberle birlikte hane içerisinden 3 kişi ya da bir arkadaş grubu içerisinde 3 kişi sevinecek olarak çıkmış. İsminde E harfi olan biriyle bir görüşme sürecin olacak. Bu görüşme sürecinden sonra şurada E harfi var, görebiliyor musunuz? Yönünüzü de oraya çevirmişsiniz. Şöyle bir rahatlayacaksın. Şöyle bir kendine geleceksin. İçinden daha aydınlık ve rahat bir zaman geçti. Dediğim gibi E harfi olan bir insanla görüşmek istiyorsundur ya da E harfi olan bir şehre gitmek istiyorsundur. Artık birazcık daha için rahatlayacak bu konuşma görüşmeden sonra olabilir. Şöyle bakıyoruz.
Şimdi bazı konularda çok fedakarlık yaptığınız bir zaman olabilir. Burada kazandıklarından dağıtmak var gibi sanki. Elinizde böyle bir tuttuğunuz bir şey var. Bir sepet gibi, bir tabak gibi içi dolu şekilde. Yani kazanımlarını paylaşacaksın. Sana gelenden verecek gibisin. Belki de tecrübelerinden yararlanacak insanlar var olabilir. Bunlarla görüşme sürecin gerçekleşecek olabilir. Biraz daha burada iç huzur, rahatlama ve aydınlığa kavuşma var. Hem sağlıksal, hem işin, hem eğitimin, hem de ilişkin adına böyle bir süreç gerçekleşecek olabilir. Belki de evlilik ortamlarınızın eski sıcaklığına kavuşması olarak da düşündürdü orası bana. Hadi gelin kart mesajlarınıza bakalım. Eril dişil mesajınızı çekiyorum. Aklınızda gönlünüzde biri varsa hangi enerjide diye de bir soru soralım. Sevgili dostlarım, öncelikle başladığın bir işi yarım bırakmışsın. Yarıda kalmış. Çevresel sebeplerden olabilir, seninle alakalı bazı sıkıntılardan veya karşı taraftan olan bir sıkıntıdan dolayı bir olayın yarıda kalmış. Bir toplanıp düzenlenememiş. Belki hani evlilik yoluna girecek dostlarım olabilir, yarım kalmış olabilir. Bazı şeyler ertelenmiş diyeyim. Evet. Bu daha doğru olur. Bazı şeyleri ertelemiş olabilirsiniz. Bekliyor olabilirsiniz. Bekleme enerjisi sana kaybettirecek olabilir. Bu noktada çok dikkatli olmanız gerektiğini söyleyelim. Böyle çok şanslı olduğunuz bir döneme geçeceksiniz.
Boynunda yeşil şal bağlı bir insan var. Şimdi öncelikle iletişim yönlü süreçleriniz açık hale gelecek. Yani ben şu kişiye ulaşamıyorum, ben şu kişiyle görüşemiyorum ya da işte ev ortamlarında, iş ortamlarında, belki eğitim ortamlarında çok anlaşılamıyorum, kendimi ifade edemiyorum noktasında birazcık burada içi kapanıklık da var, onu da söyleyelim. Hani bu noktada bir şeyler düşünüyorsanız kendinizi çok güzel anlatacağınız, yorumlayacağınız, kendinizi ifade edeceğiniz ortamlar bulacaksınız. Bu size artı getirecek hep. Maddi anlamda bazı sıkıntılarla uğraşıyor olabilirsin. Maddiyatına bakıp duran bir insan çıkmış. Beklediğiniz şeylerin, yatırımların karşılığını alamamak, bir işten istediğiniz sonucun gelmemesi sizi bu ruh haline sokmuş olabilir. Birazcık baka kalmışsınız. Ama gücünüzü tekrardan toparlayacağınız bir zaman güvenli insanlarla iş yapacaksın. Güvenilir insanlarla iş yapacaksın. Maddiyatını toparlama halin mevcut olacak. Belki burada iş fırsatları kapınızı çalacak olabilir. Onun ardından çok güzel kutlamalara katılacak olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir insanın yanında böyle çok mutlu olacak olabilirsiniz. Burada bir şeyleri kutlamak var. Bir şeylere, bazı organizasyonlara katılmak var. Aynı zamanda ev içi huzuru var. Bunu yakalayacağınız bir moda geçeceksiniz. Bir de çok beklediğin, çok istediğin bir şey var. Bu senin niyetin olabilir. Buna sarılmış şekilde çıkmışsınız. Orada da sanki bir tüfek resmi göstermiştik. Görüntüsü diyelim. Bir tüfek görüntüsü göstermiştik. Aynen sanki bu şekilde tutuyor gibiydi. Sağlam işler yapacak olabilirsin. Güzel bir ilişkiye başlayacak olabilirsin. Ve bunlar desteklenecek şekilde çıkmış. Belki işte artık ailen onaylayacak olabilir. Ya da işte <clears throat> bazı dostların, bazı arkadaşlarından fikir alacak, tecrübelerinden yararlanacak olabilirsin. Bu şekilde bir yola çıkışın var. Niyetini yaşamak var burada. Bunu atlamayalım. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin enerjisi için seçtim. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var. Sevgili dostlarım, şimdi bu insan bir takım sıkıntılarla uğraşıyor gibi. Birazcık kendi kafasını dinliyor olabilir. Kendi sessizliğinde boğulan bir insan da var. Bu siz de olabilirsiniz. Ortak bir enerjiden bahsedebilirim burada. Birazcık sessiz kalmanızın yarattığı sıkıntılar var olabilir. İletişimsizlik var. Ama sonrasında bir şeylerin toparlanma süreci gelecek. Bu insan sorunu her neyse, sıkıntısı her neyse bir takım kişilerden yardım alarak bu ruh hali içerisinden çıkacak ve şöyle mutlu bir birlikteliğe doğru adım atacaksınız diye hissettim ben.
Sizler için açılımımızı yaptık sevgili dostlarım. İnşallah diğer açılımlarda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.